Bazı günler danışanlarım geliyor. Hiçbir şey yemesem bile karnım şişiyor diyorlar. Günün sonunda öyle bir doluluk, öyle bir baskı hissi oluyor ki çok rahatsızlık duyduklarından şikayetçi oluyorlar. Aslında çoğu zaman bu tabloyu SİBO dediğimiz durumun sessiz bir işareti olarak görüyoruz. Yani bağırsak kendi içinde biraz huzursuzluk yaşıyor diyebiliriz. SİBO, ince bağırsakta bulunmaması gereken bakterilerin orada çoğalması anlamına geliyor. Yani bakteriler yanlış yerde. E, bu durumda sindirim sistemi, gaz, şişkinlik, mide bulantısı, hatta bazen odaklanma güçlüğüyle bile tepki verebiliyor. En ilginç kısmı da şu, çoğu kişi gluten, laktoz ya da başka bir besin intoleransı sanıyor ama aslında kökü SİBO olabiliyor. Bu yüzden diyetle bir türlü rahatlayamayan kişilerde altta yatan nedeni bulmak çok önemli. SİBO bir etiket değil aslında, bir mesaj. Bağırsaklarımız bize ben iyi hissetmiyorum diyor. Ve doğru beslenme, doğru tanı, doğru destekle bu, bu denge yeniden kurulabiliyor. Evet, SİBO tedavisinde bazen antibiyotikler yer alabiliyor ama hiçbir tedavi tek başına mucize yaratmıyor. En temelde önemli olan şey beslenmeyle bedenimizi tanımak, neye iyi geldiğini, neyin rahatsız ettiğini fark etmek.